Merhaba Duran Teknik takipçileri. Yine bir su kaçağıyla beraberiz. 30 yıllık bir arkadaşım. Onun bir su kaçağına geldik. Yine noktasal tespitimizi yaptık. Bu videodaki amacımız hem nemleri göstermek, rutubetler.
Evet. Çünkü baya kötü olmuş.
Bu eve gelinmiş, cihazlarla bakılmış, su kaçağı olmadığı, derzi olgulardan olduğu söylenmiş. Tabii o zaman arkadaşımız
Bize yok dediler.
yok demişler. Evde bir kiracı arkadaşımız oturuyor. Tabii o bizi tanımadığı için başka birini çağırıyor. Arkadaşımız dur diyor. Bir de bizim tanıdığımız var. Geldik cihazlarımızla. Yine noktasal tespitimizi yaptık. Allah'a şükür. Ali, bize söyleyeceklerin var mı?
Vallahi elinize kolunuza emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Memnun kaldın mı bizden?
Allah bin kere razı olsun.
Burada kaçak yok dediler.
Aynen.
Biz size kaçağı gösterdik.
Evet.
Gözünle gördün.
Evet, aynen.
Geçmiş olsun. Hayırlı olsun.